Şu göndereceğim dedin. Sütçü beygiri göndermiştim. Adın ne senin evladım? Hüseyin. Kaçın sıfa gidiyorsun? Üçten çıktım. Köyden ne zaman geldiniz peki? Yatırmadım muhteremim. Kaymakam be söz vermişim dedi. Yaz sile köyden çıktım. Çok erken gelmişim kasabaya. Girişteki çeşme yanında atla ben de uyudum. Hay Allah ya. Hadi peki git sen dinlen bakalım. Atı şöyle bağla bir yere sen de git dinlen. Bu saatte 100 kilometre hızla giden bir arabayı geçebilir mi? Kilometre? Bilmem ki ben kilometre. Bin tane metre yan yana geldiği zaman kilometre olur. 100 metreye hektometre, 10 metreye de dekametre denir. Dünyanın çevresi 40 bin kilometredir. Onun 40 binde birine kilometre derler. Anladın mı? Hı hı. Gider mi şimdi bu? 100 kilometre hızla giden bir arabayı geçebilir mi? Bilmem ki ben kilometre. At ayakta mı uyur yatarak Yorgunsa ayakta, yorgun değilse yatarak. Hey maşallah be. Benim suvari taburundaki şimşeğe benziyor. İyi biner miydin dede? Günbekte de laf mı oğlum? Alay birincisiydim. Hadi dede binsene. Atın huyunu suyunu iyi bilmiyoruz. Birkaç gün sonra beraber bineriz ha? Hani birinciydin? Atma dede. Şimdi görürsün sen. Ver olmuşsun bana. <laughs> Ya Serhan'a ata binmeyi öğretecektim. Sen ömründe ata mı bindin bir adam? Sinirlendirme beni. Çok atıyorsun be dede. Atmıyorum oğlum. Anneannen unutmuş. Bıktım be senin her şeye karşı olmandan, çamur atmandan. Ben senin gibi değilim. Kimseyi idare edemem. Hayret, 15 dakika oldu. Hala tabak çanak kırılmadı. Hayatımda senin kadar yüreksiz adam görmedim. O derneğe üye olmayı sen yüreklilik mi sanıyorsun? Hayır yüreklilik değil ama inanıyorum. Asıl sen bana inan kocana. Sen ne bilirsin be? Benden yüksek öğrenimin mi var? Aynı okulları okumuşuz. Hem ben senden fazla kazanıyorum. Ben gazete kitap okurum sen okumazsın. Ha? Kim kime inanacak? Onun için sen bana inan. Ama ben müdürüm. Ha, okulda burada değil. Seni müdürlüğün sökmez bana anlıyor musun? Sen müdürsün diye gitmem ben o kaymakamın sünnet düğününe. Anlıyor musun gitmem. Bak Yıldız sonra söz olur. Ortaokul müdürünün karısı gelmemiş derler. Ya hasta olsan hadi neyse. Gitmem ben o herifin düğününe. Herif deme. O senin üstün. Hadi be. Üstünmüş. Hem üstüm diye sünnet düğününe gideceğim diye bir kural yok ya. Ama sen beni hiç düşünmüyorsun yahu. Gitmeyeceğim diyorum sana ya. Gitmeyeceğim. Cehennemin dibine git. Bana bak ağzını bozma. Ben de bozarım sonra ha. Hayvan kadın. Asıl sen hayvansın. hayvansın hayvan, hayvan. Kesin. Hadi buyur bakalım. Salih Zeki Bey, Yıldız Hanım neden gelmedi derlerse ne diyeceksin? 40 derece ateşi vardı efendim, o yüzden gelemedi. İnşallah 42'ye gelirdik geberir gider. İnşallah kıymetini bilirsin her gele. Ah. Osmancığım, götürmeyelim şunu ha? Bir altın alsaydık. İsrar etme Perinaz. Bak ne güzel paketini de yaptım. Ha tamam, peki peki. Ha bak, sakın çok içim oralarda ha. Karışma sen. Ha içince zırvalıyorsun? Saçmalama hanım. Başlıyorsun çapkınlık palavralarına. Ne yani? Çapkın değil miydim gençken? Kaç nüfuslu kasabanın çocuğusun sen? Çapkın olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Hadi şu Şadiye'ye de yalanda bakalım. Ay bırak şimdi 25 yıllık şeyleri. Bana bak, sünnette davulcuya birkaç bahşiş at ama sünnetçiye asla. Adam zengin oldu, zengin. Bir sağlık memuru maaşıyla nasıl oluyorsa o evler. Ben onu vergi kaçakçılığından içeri attırırdım ama dua etsin Sümbül Hanım'a. Sümbül Hanım çok iyi bir kadın. Kocası gibi pinti değil. Evet, baldır bacak gösterme de pek cömert. Seni domuz seni, hoşuna gitti değil mi? Tabii, sabah akşam o süslü Zekeriya dolaşırsan olacağı buydu. Ay vallahi öldürürüm seni Osman. Hayatım, ben senin üstüne gül koklar mıyım? Hadi, hadi. hadi Olmaz orası, orası, hiç merak etmeyin. Oğlum o masa oraya değil. Şuraya köşeye koyacaksınız. Nereden geldiniz siz başıma be? Kayıp abi, bu adam hep böyle başımıza mı gidecek? İdare edeceğiz oğlum, kaymakamın kayınbabası. <laughs> Yahu sen bu tarafa değil, şuraya koyacaksın. Sen de şuraya oğlum, geç. Ha, açın sandalyeleri. Siz de duruyorsunuz bostan korkuluğu gibi. Yardım etsenize. Hadi. Becerir. Bu işleri iyi becerir. Kim neyi becerir anne? Baban kızım. Kaç yıl gazino subaylığı yaptı. İlahi anne. Babama mı kaldı bu işler? Baba. Lütfen sen bir şeye karışma. Ay bırak yapsın. Torununun düğününü yapmayacak da ne zaman yapacak? Hah. onu oraya koyun. Yavaş yavaş. Bak burada bir çöp görüyorum. Bana bakın benim kafamı bozmayın. Hepinize mıntıka temizliği yaptırırım valla. Komutanım üzmeyin kendinizi. Gelin şöyle buyurun oturun. Sonra sonra. Ne kime bağırıyorsun dede? Hiç oğlum hiç. Bana bak. Bu sefer saat bozuk falan demeyeceksin ha tamam mı? Baban nerede? Etlerin başında. Ühü, koyunları böyle cıp cıp boğazladılar. Şimdi yüzüyorlar. Gel bakalım paşam. Hadi inelim. Otur şöyle. Heh. Gel benim canım. Aslan oğlum benim. Aa. Şükran. Bu Safi ha. Kıymetini bil. Ay inşallah kan lekesi falan olmaz. Yoksa temizleyemeyiz. Serhan dikkat et de kan lekesi olmasın. Oldu mu yavrum? Anne. çocuğa kandan söz etme. Zaten korkuyor. Korkmuyorum. Hem niye korkayım ki? Firin birim aslanıma. Gel de şu kumaşın güzelliğine bak. Sünnetten sonra bundan yastık yüzü yaparız. Sakın Galip Bey'in hanımı bunu sandığından çıkarıp vermiş olmasın. Saçlarım nasıl oluyor anne? etrafı iyice yıkayın. Bir yerde kanınızı falan kalmasın çocuklar. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Tamam efendim. Hadi Allah kabul etsin. Hayatım şunu kapatır mısın? Ay ne yapıyorsun? Kimse gelmez. Saçımla makyajım bozulacak hayatım. Saatlerdir uğraşıyorum bırak. Yerim seni Şükrü. Yerim seni. Görme beni hayatım bırak. <laughs> yiyeceğim Bak, yiyeceğim yiyeceğim. Ay Ece'yi gelen köpek cami duvarına işermiş oğlum ya. Allah belanı versin ya. Annem dememiş miydi bana belin diline hakim ol diye. Yok tutamadım ya. İşte geldim. Ne aldığımı sormayacak mısın? İnşallah çocuk da beğenir. Kol düğmelerini ikinci kez bağlıyorsun. Hı, öyle mi yapıyorum? Sana bir sakinleştirici ilaç getireyim. Yaktın kendini, Allah'ın salan, yaktın kendini. <laughs> olacağım hiçbir şey yapmadım tamam mı? Vay be. Bunda böyle bil. Oyacaklar <laughs> beni ya. Oyacaklar beni. Ay, kim oyacak? Hadi kalk geç kalıyoruz. <laughs> Biz düğüne gidiyoruz Afbaz. Başlıyor hemşire hanım. Güle güle.